İlki abi çekimdeyiz ha.
Turşuluğa doğru gidiyor bak domatesler, değil mi?
Evet.
Son demleri.
Güz. Bunlar ikinci bu güzlük domates diyorlar buna. Mayıs'tan ekilen değildir bu.
Tabii zaten Haziran'ın sonunda ekiliyor ya.
Evet.
Piranda zaten Mayıs'ta sen domates dikemezsin abi.
Evet.
Olmaz çünkü. Piyasa nasıl abi bu sene? Şu an, şu an, şu an itibariyle.
Şu an itibariyle bugün on iki on üç lira arası.
Yani piran mı normal mi?
Yani yükseldi bugün. Normalde on liraydı. Bugün biraz daha aynı gittikçe soğuk olduğu için fazla çıkmıyor.
Evet, ürün azaldıkça fiyat yükselecek.
Evet. Yükselecek.
Evet.
Bu bu şekil.
Bu bahsettiğim.
Maydanoz buranındır güne. Çok süper bir şey. Yerli maydanozlar Piran'dan geliyor.
Evet.
Bu da rokadır. Taze buranın yeşilliği roka.
Hmm. Evet.
Süper.
Fiyatı?
Fiyatı beş lira.
beş.
Evet.
Maydanoz?
Maydanoz da beş lira. Maalesef.
Evet.
Bu bir hafta on günden beri aynı şekilde. Taze fasulyeler var. yirmi lira.
Şu mu?
Evet.
Bu?
Aynı.
Fiyat düşmüş abi.
Konserve zamanında millet alıp şey yapıyor. Hem mal dışarı dışarı gitmediği için, burada fazla kaldığı için.
Geçen sene otuz, geçen haftalarda geçen haftalarda otuz beş liraydı abi.
Evet. O zaman Diyarbakır'a gidiyordu, Suriye'ye gidiyordu. Şu anda orada ucuz olduğu için buradan artık göndermiyorlar.
O yandakini bırakalım mı?
O yüzden buranın fiyatı da düştü. Ülkü abi, tezgah sahibi bu arkadaştır.
Söylesin abi.
Abi sana reklam yapıyoruz bak.
He.
Abi serbestsiz.
Domatesleri çekimini yapıyoruz. Bunlar da yine bizim yerli biberlerimizdir. Kızarmıştır. Ucuz olduğu için vatandaş toplamıyor, tüketici.
Biraz bana hep şöyle naylon gibi geldi abi bunun şekli şemali. Naylona benziyor sanki.
Bu bizim beyazın, beyazın kaldıkça ağaçta kızarması.
Hayır hayır. Böyle yapmaymış, yapmaymış gibi duruyor.
Aynı. <laughs> Bu bu şekilde.
He.
Abi bu bizde orijinal.
Dışarıdaki kapya gibi değil. Bak bir de bu var dışarıdan gelen. Maalesef. Bu şekil. Bu dışarıdan gelendir. Kırmızı kapya.
O yirmi üç yirmi beş o aralarda geziyor değil mi fiyatı?
Bu daha etlidir. Evet.
otuz.
Şu anda toptan yirmi beş yirmi yedi
otuza çıkmış.
otuz amca.
arası.
Vay. Ha, sezon bitiyor ya.
O sen dediğin Siverek'ten geliyor. Bu Adana'dan geliyor.
Ha. Bak çekeceksen abi bunu çek.
Hmm.
Bak bizim yerli orijinal malımız budur dayıcığım.
Tese belgeli.
Hakiki Çermik biberi teseye garantili.
O girdi şeyden. Teseye girdi o.
Orijinal.
Sen biliyorsun belki haberin var.
Biliyorum.
Bu bizim orijinal yerli Çermik biberimiz.
Kaça düştü?
Vallahi amca yirmiye düşmüş, on sekize satıyoruz. Zaten meble sebze de meyvenin sonudur.
Evet.
Salatalıklar çamurlu geliyor.
Böyle yağmur yağdı ya. Doğrudur.
Evet efendim. Bak sarımsak bizde ucuz, kırk lira otuz beş lira.
Sarımsak elli altmış lira diyorlardı abi.
Abi bizimki ucuzdur.
Var elli altmışa olan da var ama bizde ucuzdur abi. Bizimki ucuzluk pazarıdır.
Eyvallah.
Biz pazarın içinde satıyoruz. Her şeyi ucuz satmak zorundayız.
Hacı Baba çiftliğine hoş geldiniz.
Hayırlı işleriniz olsun.
Bu hangi kanal abi?
Eyvallah, sağ olun.
Hangi kanal?
Bu kendi şeyidir.
Bu hangi kanal?
HacıbabanınÇiftliği.
HacıbabanınÇiftliği.
He.
Kendi şeyidir, kendi profilidir.
HacıbabanınÇiftliği ise bu işte bir şey var. Bu işte bir, bir Allah, allama pullama var yani.
Çiftlik, çiftlik deyince çiftlik deyince sen böyle aklına değişik şeyler gelir değil mi?
Tabii niye gelmesin ki? O, olmayacak şeyler mi?
<laughs> İyi olur inşallah söyle.
He?
İyi olur inşallah söyle.
İnsanın neyi olsun ki? Allah öyle diyor. Diyor ki bir kavim, bir toplum, bir kişi kendi halini değiştirmedikten sonra ben ona hiç müdahale etmem.
Evet. Eyvallah. Allah razı olsun.
Önce kişi kendisini değiştirecek.
Tamam. Hayırlı işleriniz olsun. Pazar yine coşkulu. Oo hacım hayırlı işler.
Bekir abi hoş geldin.
Eyvallah, ne var?
Vallahi her şey var.
Maşallah.
Biber var. Nar var.
Yerli mahsul.
Mahsul. Yeni.
Narlar daha ekşidir ya.
Yo olmuş. Götür ye.
Açık şey yok mu?
Yok lan. Götür ye götür. Götür akşam ye. Dur bir dur o. Bekle.
Ekşi midir mi tatlı mıdır?
Marhoştur abi.
He, mayhoşların şeyi teni biraz daha parlak oluyor değil mi?
Aynı.
Şu, şu tatlıdır.
Yok hepsi aynı. Al bunu da al.
Tatlılar biraz daha şey mi oluyor?
Yok merhoştur merhoş. Al al al.
Kaç para şimdi bunun kilosu?
Kilosu yirmi beş.
yirmi beş.
Getir poşete koymayalım. Olmaz.
Geçen sene neydi? on beş, yirmi.
on beş.
Normaldir abi.
Aynı. Fiyatlar aynı yani. Bu sene biraz daha şey on, on beş.
Bu sene bazı ürünler iyi para etti. Bazıları para etmedi.
Evet. Evet. Senin abi toptan ne? Toptan ne kadar?
Senin yerli malındır bu.
Evet bu.
Kendi bahçenden.
Evet.
Çok güzel.
Yerli doğal. Sinek malı.
Kaç para?
yirmi beş kilosu.
Evet, bunda biraz yükselme var fiyatta.
Evet.
Evet. Biber kendi biberi.
Çermik biberi.
Çok güzel. Botlar da senin.
Evet roka. Bu temiz otu.
Tam şeylik ha. Cacıklık dolaba atmalık.
Aynen.
Sarımsaklar.
Sarımsaklar bizim arkadaşım.
E ne söylüyor abi?
Kilo altmış, elli beş, altmış o civar.
Piranın sarımsağı mıdır?
Piran evet.
Hmm.
Piran.
Hurma çıkmış piyasaya.
Evet. Yerli malı. Benim kendi malım.
Kaçalı?
Kilosu yirmi beş otuz o civar.
Çikolatalı mı bu?
Yok şey normal.
Hmm.
Çikolatalı değil.
Biraz çikolatalıya benziyor da şekli.
Ya benziyor da e, çikolatalı değil.
yirmi beş otuz.
Kaç ağacın var?
Bir on tane var, on on beş tane var.
Arttır. İyi para var, arttır. Hayırlı işlerin olsun.
Abla,
Elmayı gördüm. Burada, burada taze hıyar var.
Gördün mü? Her şey var. Geliyorsun var ama yazıyorsun boş.
Hayırlı işlerin olsun.
Eyvallah, sağ ol.
Nasılsın, iyisin inşallah.
Sağ ol, teşekkür ederim. Hani bir şey almıyorsun.
Son gör, son gördüğümden sonra sen bayağı bir düzelmişsin.
Gelmişim ama hiç alma olayı yok.
Ve almadan ziyade ben çekiyorum. <laughs>
Yok. Çekme değil. Abi, hep çekmeyle olmaz.
Evet. Söyle söyle, ben de çekiyorum. Ben de dert çekiyorum sana.
Yok. Daha ben konuşmuyorum onu.
Söyle, ben de dert çekiyorum söyle. <laughs>
Çekiyoruz tabii, dert çekiyoruz baksana.
Abi işte bu sımaki elmasıdır.
yirmi lira.
Sımaki, sımaki, sımaki.
Bir poşet hele.
Sımakili Murat'tır bu.
Nasılsın abi?
Eyvallah, sen nasılsın? Kaç para diyor?
yirmi de diye.
İyidir.
Ha, iyi. Bir iki milyon.
He, el mi sallayacaksın? He he. Al.
Abla. Kendini televizyonda gör. Ha, hadi. Sabah. Fasulye biri yirmi, biri yirmi beş mi dedin Murat?
Fas, fasulye çok fasulye çok ucuzlamış.
Sen ne dedin? yirmiye yirmi beş mi?
He.
He. O yirmi, o biri yirmi beş.
Hangisi yirmi, hangisi yirmi beş bunun?
Arkadaki yirmi, o biri yirmi beş.
Ha, bu yirmi beş. Bu yirmi. Bu renkli.
Bu, bu otuz. otuz mu otuz beş mi dedin Murat mı?
He?
Kırmızı otuz dedin, otuz beş dedin.
O otuz.
otuz.
Bunu zaten şeyini çıkarıyor değil mi? İçini çıkarıyor.
Barbunya yok, öyle pişiyor.
Yok yok, bu barbunya değil, bu normal yeşil fasulye ya.
Tamam, bunun içi de çıkıyor.
Barbunyadır ya.
İçi daha güzel oluyor.
Barbunya. Ama öyle pişiyor yani. Bu normal fasulye.
Tamam, doğrudur.
Ya bu hiçbir şey istemiyor ha.
Kartlaşırsa o da içine çıkarıyorsun. He?
Çok lezzetli ya.
Öyledir.
Vallahi.
Bak öyle acele ettik, fasulye dedik fasulye bulunmaz.
İnce kıl biber var bak burada.
Bak fasulye nasıl düştü.
Fasulye daha yeni çıktı burada.
Biz var ya böyle acele etmekten bir de bulamıyorduk da üstelik.
Kıl biberi ne kadar? İncir ne kadar? İncir. otuza devam diyorsun. Ha, şu, şu, şu küçüğü alayım. Alayım küçüğü.
Domates ne kadar?
Tamam abi.
Nereden alalım?
Alırız. Şöyle bir dolaşalım. Fasulye ucuz. Biberi on sekiz yirmi.
Hmm.
Yaşa gel sen de bir daha çekelim.
Ben bir salatalıktan alayım.
Bu sera salatalıdır bak.
Olsun, ben öbürünü sevmiyorum. Ne kadar salatalık?
Sera malıdır değil mi bu?
on beş mi? Ee, salatalık da artmış lan.
Hava soğudu artık.
Ha.
Kabak ne kadar?
El sana el. <laughs>
Beni çek beni beni. Beni meşhur et ha bak.
Hacı senin meşhur edecek bir tarafın kalmamış ki ya.
Ya ayıp bak bu hakarettir ha bak. Bu, bu resmen.
Şimdi seni çekiyorum ama sen bize hiç pestil göndermiyorsun, ceviz göndermiyorsun, bir şey göndermiyorsun yani.
Ya sen bana bak ki ben de sana bakayım ha. Ha destekleme biliyorsun.
Yoldadır, geliyor. Bunun fiyatı ne kadar? yirmi kağıt.
Güzel çek.
Evet.
Bunu da çek. Bu da, bu da yirmi kağıt.
Bu yeşili, bu kırmızısı.
Bu da yirmi kağıt.
Bu çermik biberiyle karışıktır.
Bu çermik biberi o hakiki değil, bu hakiki.
Ama bak bu dönmüş. Bu da çermik biberi midir?
O, dö o dönek.
Bu dönmüş işte bak.
O dönek. O da bu da dönek.
Hakikisi bak bu. Hakikisi bak burada.
Hakikisi, hakikisi ucu, ucu köşeli,
He. Bun, işte bunlar dönmüş.
Bu dönmüş olur.
köşeli.
Bu dönmüş. He.
Ha, bu.
Ucu üç köşeli olacak.
Ne çok getirmedi lan.
Birbirinin çiçeğinden döllüyor, birbirini bozuyor.
Ama o dalı gibi.
Bir sene bir biber yanında ek. He. Karışık bir cinsle atarsan kesinlikle bozuyor. Bunu tek başına dikeceksin. Biber fiyatları değişmemiş haftaya. Geçen hafta on liraydı.
Bir on lira yedi buçuk.
on lira. Evet.
Şimdi biz yan yana salatalık ekmiştik, turşuluk ekmiştik, öbürleri ekmiştik.
Dur. He.
Turşuluğundan bunlar geldi. Bunlarda da turşulu salatalık. Bunları kim birbirine götürdü?
Sen normal salatalıkla, sen normal ektin, o turşuluk ekti.
Ya turşuluk yani karışık tuttu.
Tamam. İkisi de birbirine karıştı.
Evet, onlar da birbirine karıştı.
Seninki de karıştı, onlar da karıştı.
Evet.
Yani birbirini döllüyor bak, birbirini bozuyor.
Zorlama yaptılar.
İkisi karşılıklı birbirini döllüyor.
Arıyı yani arıyı bu bal arısı var ya.
<coughs> Evet.
Onu günahını aldık. Yani o birbirine götürdü.
Tabi arılar gelir getirip götürdüğü için zaten rüzgardan olsa rüzgardan da olabilir ama en büyük şeyi arıdır.
Evet. Arıdır, doğrudur.
Arıdır.
Arı onun tozunu ona, onunkini ona götürüyor.
Böyle salatalık.
<laughs> Biber de aynı böyle.
Biber de öyle.
He, biber de aynı böyle. Döllenmezse çabucak bozuluyor.
Yani mübarek arı, arılar mübarek hiçbir şey yok. Çok güzel bir şey. Dolama yapıyor. Devamlı onun için dolama.
Bu kırk ağaç kavunu burada yetişiyor mu?
Ya diyor bu bamya bize iyi.
Tadı kırk ağaç kavununa benziyor mu?
O kadar ben gidiyorum.
Aynı tadı aynı.
Mutlaka bir şey değişir.
Ekmek bir şey ama.
Vallahi şimdiye kadar nasıl ektim aynısı çıkıyor.
Yani buralarda çok fazla kırk ağaç kavunu yapan yetiştiren yok.
Yok fazla yok.
He yok.
Fazla yok.
Yani millet de bunun tadını çok fazla bilmiyor. Aslında bilse en güzeli budur.
Bunun tadı çok Bozulmaz, bir şey olmaz.
Aynen doğrudur. Ötekiler hemen bunlar bak çabucak çürüyor. Olduğu yerde çürümeye çalışıyor.
Hemen çatlıyor, hemen, hemen çatlıyor.
Hemen çatlıyor, çatladığı yerden çürüyor. Ne kadar kavun şu anda piyasası?
Şimdi on liraya satıyor.
Bu sene kavun para etti değil mi?
Şimdiye kadar on beş lira aşağı olmuyor. Yok.
He. Kavun karpuz satan bu sene iyi kazandı.
Tabii çok iyi.
Sebebi?
Sebebi enflasyondur nedir? Çok yok diye para, her şey pahalandı ya.
Ha bir de bir de bu memlekette bu sene fazla kavun karpuz olmadı.
Pahalandı. Yok olmuyor.
Olmayınca milletin elindeki para mal para etti. Yani malını eline tutabilen, ha malı sağlam yapabilen kazandı.
Tutabilen tuttu.
Hayırlı işlerin olsun.
Çekme ha, çekme.
Seni çekmiyorum baba.
Beni çekme, beni çekme.
Tamam ben, beni çekme diyenler zaten ben çekmiyorum.
Beni çekme.
Ha bak seni çekeceğime karpuzu çekiyorum. Tamam daha iyi. <laughs> Biraz ağır oldu ama idare. Şey, küçük sinekler ısırıyor. İçinden gezerken sinekler böyle şey oluyor mu, havalanıyor mu?
He, he var he, sinek var.
He. O sinekler ısırıyor bak bunu.
E şimdi ilaç atıyorum, ölmüyor.
Nasıl bir ilaç atıyorsun?
Ya o yeşil toz var, bir de başka var bilmiyorum.
Tamam, ikisini birbirine karıştırıyorsun değil mi?
He, bir de şey temel ilacı da atıyorum. Bir de böcek ilacı da attım.
He.
Hiç olmadı, fayda olmadı.
Kaç günde bir atıyorsun?
Öyle böyle yani kırmızı örümcek de atıyorum. Bir hafta olmuyor yani.
İşte ısırdığı için bak şeyi bozuyor.
He.
Görüntü bozuluyor bak.
Ya
Görüntü bozuluyor yani.
Ha.
yara ediyor, yara yara.
Böyle komple yara yara oluyor. Pazarda şu anda normal mal on lira. Sen kaçan satabileceksin bunu?
Yedi buçuk diyor ama kimse almıyor.
Köze de olmaz bu. Hadi közde, közlemelik versen desen. Közlemeye de olmaz.
Altı lira, altı torba altı lira.
Torba torba mı getirmiş?
Torba bir yirmi torba olur mu?
Ha hepsi bunlardandır değil mi?
He.
He. O altıdan beşten vereceğim artık. Yapacak bir şey yok.
E mecbur vereceğim altı beşten.
Mecbur, yoksa elinde kalacak.
He.
Şişeceğine ucuz ucuz ver.
He ya gitsin ya.
Yüzü orada on lira, on lira.
Elinde şişireceğine ucuz ucuz ver gitsin. Yapacak bir şeyin yok ha. Ucuz ilaç atma.
Yok ben demiyorum, gidiyorum. Hangi ilacı veriyor ben onu atıyorum.
Heh. İyisini at, daha iyisini iste. De ki bana ucuzunu verme, bana iyisini ver. En iyisini ver söyle. Sen çünkü bundan para kazanacaksın. Para kazanacağına göre biraz masraf etmen lazım.
Tabii ki.
En ucuz zehiri atacağına en iyisini at, en kuvvetlisini at.
Yok yok ben dememişim. Ben ne gerekiyorsa veririm. Hani böyle şimdi ilacı gene orada olaydı sen göreydin ne kadar ilaç var.
He, evet. Kaç para diyor şimdi kim bilir, seksen, doksan, yüz.
Bamya ne kadar?
Niye bamya mı bitiyor? He, ondandır. <laughs> Çağırsaydın gelirdik. Oo, güzel fasulye var bak.
Ben sevmiyorum bu fasulyeyi. Ben bu ince fasulyeyi sevmem. elli olur. elli bir kilo. Kornişon ne kadar?
HacıbabanınÇiftliği yaz.
Hacı.
Hacı değil, Hacı. Hacı, Hacı, Hacı.
Hacı mı?
He.
Hacı.
Babanın.
Boşluk bırakayım.
Yok, doldur.
Hacı Baba.
Nın. Nın, nın.
Ha. Hacı Baba'nın.
Nın.
Ha, burada Hacı Baba'nın çiftliği.
Ha, bas. Abone ol. Şimdi abone oldun. Artık benim videolarımı sana şey verecek. Şuraya da bastık. Tümü. Ben video attığım zaman sana haber bildiri gelecek.
He.
Burada bir sürü videoların hepsini buradan görebilirsin.
Tamam.
Kendini de görebilirsin daha önce seyretmediysen.
Evet.
<laughs>
Ceviz altmış beş tek çürük içinde yok. Bana getir kırıldı. Öyle kırılmaz, yavaş kır. Orada kırılmaz, yere bırak. Yan bırak, yan yan. Kır. Sana diyor.
Müşteri. Ufak, ufak ama.
Yanıyorsun, tek çürük içinde yok.
Yemesi zordur işte.
Ha.
Çıkarması zordur.
Kır kır, darlayı bak, kır.
Peki çetin değil ama bak çıkıyor.
Bunlar insanı, insanı uğraştırır.
Ya süper süper.
Ha, çetin değil.
Çetin değil, hepsi çıkıyor çıkıyor.
Gö- Hayır, malında gösteriş olmayınca yani fiyat olmuyor.
Ya sen öyle rengine bakma.
Ha bir.
Yok, bunda atayım kırk.
He. kırk lira o.
Ha. yirmi beş lira fasulye.
He, ne kadar toplam yetmiş mi?
altmış beş.
altmış beş.
Nar daha vakti gelmemiş ki, nar da ekşidir.
Var var narı var da vasıdır.
Ek, ekşidir, ekşi.
Şimdi sen tadına baktın mı?
Ekşidir.
Dartacağım şimdi.
Sağ ol amca.
Dayı ben de çek.
Hele de amcayı da çek.
Ha,
Çekiyor zaten bak.
Ha seni çek.
Bu nereye gidiyor bu çekiyorsan?
Ha seni çekiyor bak seni.
He, internete gidiyor.
İnternete çekiyor, internete.
İnternete.
Şey veriyor.
Ya ceviz bedavadır ha, alın ha.
Çermik çünkü
He.
Ya biz başka yerden ceviz aldık.
Değil mi?
Çermik pazarı çekiyor, çekin bize.
Yani bazı bak ben bir şey diyorum. Belki kırk tane kırmışım yine tek çivi çıkmadı.
Hmm.
Ben buna çıkıyor yani.
Aldık yani almasak.
E, bilmiyorum. Kısmet nasip.
He he.
Hadi.
Söyle ama yine bekleriz söyle.
Hadi.
dört kilo kırk lira.
Söyle gene bekleriz söyle.
Ha.
Söyle söyle.
elli iki.
Bir de bir de beklerim dayı.
He.
Hadi.
Sen, sen neredesin? Sen nerede bulacağız?
Ben, ben buradayım her gün.
Tamam, seni burada bulacak mıyız haftaya?
He. He, dayı ben gelmem.
Niye ki?
Olsa gelsem, olmazsa gelmem.
Ha, sen ne alıp ne satıyorsun?
Ben nar satıyorum dayı. Ben arkandan nar satıyorum.
He. Eyvallah, sağ olasın.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hayırlı işler olsun.
Hadi teşekkür ederim dayı.
Bazı ürünlerde sezon sonu olması nedeniyle fiyatlar yükselmiş. Evet, Çermik'te ilk ve tek pitaya. Ejder meyvesi. Merak edenler için Bistin Market'te. Tanesi elli beş lira.
Cevizlerin çatlamaya başlamış. dört beş gün sonra hasata başlayacağım. Sipariş verenler şimdiden verebilir. Gramajda kalite konuşacak. Her türlü iddiaya varım.
Maşallah.
Yeme vakti gelmiş.
He.
Bir tanesini kıralım bakalım.
Hadi kıralım. Hadi kır.
Siparişini vereceğimiz ceviz bu. İçi gayet dolu. Tam dop dolu. Hiçbir gram boşluk yok. Şöyle bakın. Henüz daha taze. Şu anda hasadı yapılacak. Hasadı yapıldıktan sonra satışa arz olacak.